Bizim oralarda da bir destan var. Nare. Sefirin kızı Nare. Birbirlerini çok sevmişler. Çok mücadele etmişler.
Beni biliyorum, ben bir tek zeybek oynarken diz çökerim.
Kız oğlana sonunda kaçmış. Ama tam muratlarına erecekleri gece
Bana kaç kere ağladın? Bana kaç kere ağladın baba? Beni siz katil yaptınız.
Sancar öldü Sefirin kızı! Sancar öldü!
Sen yanma diye sustum. Ben sana sığındım Sancar Efe. Sen yaralarımı sar diye geldim ben sana.
kız ortadan kaybolmuş. Sonra kızı bir daha ne duyan
Neredesin nerede?
ne de gören olmuş.